Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayara bir şey olduğunu söylemiştim. İşte arkadaşlar, size bildiğiniz gibi Minecraft oynayalım demiştim. Minecraft oynayacağız bu arada. Pojav Launcher yükledim tableti arkadaşlar. Bu arkadaşlar Pojav Launcher oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar, oyunun sesinden çok fazla sesim duyulmayabilir. Evet arkadaşlar, beni de eğer duymadıysanız arkadaşlar Minecraft oynayacağım. Tablete F Minecraft yükledim arkadaşlar, Java Pojav Launcher. Arkadaşlar F F I diye bir oyun modunu oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun modunun <clears throat> arkadaşlar özelliği arkadaşlar sürekli doğ-, doğup arkadaşlar burada doğuyorsunuz. Orada çok kasıyor ya. Aşağı yapıyorsunuz. Arkadaşlar evet çok kasıyor. Şu arkadaşlar ayarlardan şu seçenekler, görüş açısı, şunu çok gerek yok bunda. Ee, görüntü ayarları, şu çankı da düşür. Yine zaten arkadaşlar arazi geldi. Evet, sıkıştırdılar arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tekrardan ayarlayalım. Yani şu görüş açısını arttıracağım biraz. Arkadaşlar yani çok saçma bir şekilde kasıyor. bir on dokuz olduğu için sürümü değiştirebilirim.
Ne oluyor ya? Şöyle tabletten olduğu için hiçbir şey yapamıyorum. Öldüm. Şu görüş açısını bir arkadaşlar arttıralım. Arkadaşlar tabii bu Pojav Launcher cihazınızın iyi, iyi, iyiliğine göre değişir. Bir de cihazınız kötü olsa bile mesela Minecraft bir nokta on iki falan indirirseniz arkadaşlar, kurarsanız ta kasmasız oynarsınız. Bu arada kaçalım şöyle. Aa, hiç oynayamıyorum bundan ya. Bu nedir? Ya nasıl oluyor ya? Arkadaşlar de size de böyle bir F A'yı tanıtayım dedim hem. Güzel bir oyun modu yani P V P'nizi geliştirmek için. Burada arkadaşlar sandıklar var belli yerlerde. Sandıklar arkadaşlar süresi yenilendikçe içinde güçlü itemler oluyor. Evet, mesela şimdi böyle bir ses geldi. Sandıklar yenilendi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar ölümsüzlük totemi gibi itemler çıkıyor. Tabii ki ölümsüzlük totemi ölünmezlik gibi bir şey mi arkadaşlar? Hayır. Bir de arkadaşlar şu yanda Skywars F beş diyor. Onun altında arkadaşlar Honor diye bir şey var. Onda bundan ne kadar kill aldığınız gözüküyor. Ben kastığımdan arkadaşlar hiç kill alamadım.
Evet, gördüğünüz gibi çok fazla kasıyor. Biz yine düştük. Evet arkadaşlar, bu oyun modu da böyle bir şeydi. Hemen bir kez daha atlayıp videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar bu arada ben dönüştürücü takıp oynadım, yani klavye mouse bağladım. Siz kendi elinizle de bunu oynayabilirsiniz. Yani arkadaşlar Minecraft Survival'da çekebilirim. Şöyle anında iksir, iyileşme iksiri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle cihazınız iyiyse bunlar hiç kasmaz. Yani biraz cihazınızın iyi olması lazım. Bu arada benim de skinim yok yeni indirdiğim için. Nasıl indireceğimi de bilmiyorum. Evet işte böyle. Şöyle bir kere daha hemen bir dalalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bu arada Bu arada bir kişi öldü. Hayır ya, el tanımadan gelen şey. Bu arada biz de ya yine şimdi bir an dur para tutmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda böyle videoydu. Bir dahaki videomuzda Survival çekeriz büyük ihtimalle. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay. Böyle arkadaşlar, bir dakika kaydı kapatamadım.